Hepinize merhabalar. Şimdi Tushinskaya metro durağında indim ve Vadim Zadorojnıy Teknoloji Müzesi'ne geldik. Buraya gelmek için metro durağında indikten sonra taksi ya da otobüs kullanmanız gerekiyor. Çünkü burası bu bahsettiğim metro durağının nereden baksanız yirmi kilometre uzağında bulunuyor. An itibariyle müzeye geldik. Burası Rusya'nın en büyük özel teknoloji müzesi. Müzeye giriş ücreti bin ruble. Bu müzede video çekmeme izin veren Saleh Jafarov beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Şimdi müzenin içine girdik.
А чё они это не чинят?
Az önce size gösterdiğim yer Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor.
Burada da sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği menülerini görüyorsunuz.
Конечно, конечно. Вот мы выходим, вот здесь немецкая армия встречает. Причем, я думаю,
Burada siperleri görüyorsunuz.
самый яркий элемент — это их пикельхельм. На шлемах легко можно отличить немецкую армию Первой мировой. Но все-таки некоторые ходили и уже в таких головных уборах. Если вы посмотрите на этого человека, то мы его срисовывали с Гитлера, с молодого, который успел поучаствовать в Первой мировой войне. Ну а дальше идет уже австрийский окоп. Он явно делался уже в попыхах.
Şimdi burada da askerlerin resimlerini görüyorsunuz.
Şimdi müzede arabaların bulunduğu bölüme geldik. Burada ilk Avrupa'yı arabaları görüyorsunuz. Bir alt katta sizlere Sovyet arabalarını göstereceğiz. Burada bir tane Alfa Romeo görüyorsunuz. altı C iki bin beş yüz S S. Delahaye yüz otuz beş M. Bu da Delahaye yüz otuz beş M. Delahaye yüz otuz beş M S. Hemen arka tarafta Alfa Romeo altı C iki bin üç yüz Mille Miglia görüyorsunuz. Burada Alfa Romeo altı C iki bin beş yüz B görüyorsunuz. Alfa Romeo Sport Freccia d'Oro. Porsche sekiz yüz otuz B L Glaser. Porsche dokuz yüz otuz B Cabriolet. Porsche sekiz yüz elli üç A. Porsche sekiz yüz otuz B L.